Değerli öğrencilerim merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir gün, yeni bir video ve sizlerle beraberiz. Değerli öğrencilerim, tarih dersimizin 6. ünitesindeyiz. Sultan ve Osmanlı Merkezi Teşkilatı ünitesiyle beraber olacağız. İlk konumuz olarak da Topkapı Sarayı üzerinde duracağız. Osmanlı'nın kalbi Topkapı Sarayı. Değerli öğrencilerim, Osmanlı Devleti'nde bilinen ilk sarayı Orhan Gazi Bursa'da yaptırmıştır. 1. Murat devrinde Edirne Sarayı İstanbul'un fethinden sonra da bugün İstanbul Üniversitesi yakınlarında Eski Saray olarak bilinen saray inşa edilmiştir. Cihan hakimiyetinin ve gücün sembolü kabul edilen Topkapı Sarayı ise 1465-1478 yılları arasında Fatih Sultan Mehmet tarafından bugünkü Sarayburnu denilen mevkide yaptırılmıştır. İşte bugün Topkapı Sarayı üzerinde duracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Arkadaş çevrenizde de paylaşırsanız memnun olacağım. Değerli öğrencilerim, dediğimiz gibi Topkapı Sarayı 1465-1478 yılları arasında Fatih Sultan Mehmet tarafından bugünkü Sarayburnu denilen mevkide yaptırılmıştır. Fatih gerek İstanbul'u dünyanın siyasi ve ekonomi merkezi durumuna getirmek, gerekse Türk devlet kültüründe var olan sosyal devlet anlayışını yansıtma düşüncesiyle İstanbul'da büyük bir imar ve kalkındırma projesi başlatmıştır değerli öğrencilerim. Bu projenin önemli bir adımı da şehir kültürünün oluşumu ve gelişiminde örnek bir model olan Topkapı Sarayı'dır. Çünkü İstanbul merkezdir ve dünyaya örnek olacak bir medeniyetin örneğini sunmak istemiştir Fatih. Çünkü Türk gelenek ve göreneklerinin ve şehir kültürünün oluşumu için önem arz ediyor. Arkadaşlar, Yeni Saray ismiyle de bilinen ve padişahlar için bir baba ocağı sayılan Topkapı Sarayı'nda padişah ailesiyle birlikte ikamet etmiş ve devleti buradan yönetmiştir. O zaman devlet yönetimi nereden yapılıyor? Topkapı Sarayı'ndan. Ve tabii ki padişah ailesiyle burada kalıyor. Padişahların sünnet merasimlerinden defin işlemlerine kadar birçok faaliyet burada yaşanmıştır arkadaşlar. Ayrıca saray Devlet kademesinde görev alacak devlet adamlarının yetiştirildiği en önemli eğitim merkezidir. Yani sadece padişahların kaldığı, yaşadığı bir yer değil, aynı zamanda devlet kademesindeki insanların, görevlilerin yetiştirildiği bir eğitim merkezidir. Yani aynı zamanda saray bir okuldur değerli öğrencilerim. 19. yüzyıla kadar devletin merkezi konumunda olan Topkapı Sarayı, Osmanlı Devleti'nin yönetim sistemine göre de biçimlendirilmiştir. Sarayda bir idari merkez modeli kurulmuş. Saray, dış saray denilen Birun, bir de iç saray denilen Enderun ve harem olmak üzere 3 ana bölümden meydana gelmiştir. O zaman arkadaşlar soru olarak da gelirse yazılılarda hemen şu cevabı veriyoruz. Saray 3 mekandan, 3 bölümden oluşuyor. Birun yani dış saray denilen bölüm, iç saray denilen bölüm, bir de Enderun. Evet, Enderun iç saray, Birun dış saray ve bir de harem olmak üzere 3 ana bölümden oluşuyor. Harem biliyorsunuz padişah ve eşinin kaldığı, çocuklarının kaldığı, kendi aile hayatının, ev hayatının sürdüğü bölüm. Ana giriş kapısı Bab-ı Hümayun, orta kapı Bab-ı Selam ve padişahın huzuruna açılan Bab-ı Sade kapıları bölümleri arasında da geçiş sağlanmıştır arkadaşlar. Arkadaşlar Bab-ı Hümayun Ayasofya tarafından saraya açılan ilk kapıdır. Devlet erkanının at ile girebildiği tek kapıdır. Bu kapıdan itibaren de saray alanı başlar ve burada daima nöbet tutulurdu. Sevgili arkadaşlar, geçtiğimiz dakikalarda Birun'dan bahsetmiştik. Ne demiştik? Birun sarayın dış bölümüdür. Şimdi Birun Farsça'da dış anlamına gelir ve sarayın en geniş bölümüdür. Saray muhafızları ve çalışanları burada yer alırdı. Birun'da yani sarayın dış kısmında, dış bölümü olan bölümde adalet kasrı ve hastane, mutfaklar, ahırlar, erzak odaları, odun ambarları, çalışanların koğuşları, kayıkhaneler, bostanlar, bahçeler, cirit oyunu alanı ve ok atış talim gahları gibi alanlar ve küçük meydanlar bulunurdu. Enderun denen iç kısımda ise, Enderun da Farsça iç demek arkadaşlar. İkinci Murat tarafından devlet adamı yetiştirmek için ilk defa Edirne Sarayı'nda kurulan bir bölüm. Bu Edirne Sarayı'ndaki kurulan bu bölümün benzeri olarak bu Enderun Topkapı Sarayı'nda da ne yapılmış? Kurulmuş. Fatih tarafından Topkapı Sarayı'nda da bu 2. Murad'ın uyguladığı usul uygulandı. En seçkin devşirme çocuklarının eğitildiği ve Osmanlı devlet sisteminin üst düzey yöneticilerinin yetiştirildiği bir okul niteliğindeki Enderun Mektebi bu bölümde yer alırdı. Yani bu iç kısımda yer alırdı.
Sevgili öğrencilerim, padişahın özel hizmetlerini gören devşirmeler, yani iç oğlanlar burada eğitilirdi. Özel olarak seçilen ve eğitilen bu gençlere Türkçe, Farsça, Arapça, aynı zamanda bu dillerin yanında matematik, tarih, edebiyat, müzik ve güzel sanatlar dersleri verilir. Bunların yanında cirit ve ok atma, ata binme, kılıç kullanma ve güreş gibi sporlar en iyi şekilde öğretilirdi. Asıl amaç burada devlet yönetiminde görev alacak nitelikli insanları yetiştirmek ve zamanı görevlerinin başına göndermekti kıymetli öğrencilerim.
Gelince.
Kıymetli öğrencilerim, Arz Odası ve kutsal emanetlerin de yer aldığı Hırkayı Saadet Dairesi başta olmak üzere büyük ve küçük odalar, Doğancı Koğuşu, Seferli Odası, Kiler Odası, Hazine Odası ve Has Oda Enderun bölümünde bulunan odalardandı, bölümlerdendi. Yönetim yapısı içerisinde hareketli bir mekan olan Enderun, Osmanlı Devleti'nin siyasi geleceğini hazırlayan en önemli müesseseydi. Bir diğer bölüm ise haremdi. Bura özel bir bölüm arkadaşlar. Arapça yasak anlamına gelir harem. Korunması gereken, muhterem diyoruz ya, muhterem olan, evet harem, korunması gereken, yasak anlamına gelir. Padişahın özel hayatını sürdürdüğü bölümdür. Bundan dolayı zaten harem denmiştir. Çünkü özel hayatının geçtiği bölüm. Padişahın evi olan haremde padişahın ailesi ve cariyeleri bulunurdu. Yani kadın köleleri bulunurdu. Hanedan üyeleri ve Darüssaade ağası dışında hiç kimse buraya giremezdi. Haremde Enderun'dakine benzer bir eğitim ve teşkilat sistemi vardı. Disiplin ve protokol kurallarının geçerli olduğu haremde cariyeler edebiyat, müzik, güzel sanatlar, el sanatları, güzel konuşma, zerafet eğitimi gibi hususları öğrenirler ve beylerbeyi, sancakbeyi, vezir gibi üst rütbeli devlet adamlarıyla da evlendirilirlerdi. Bu sayede saray kültürü şehir kültürüne katkı sağlamakta ve şehir kültürünü de geliştirmekteydi. Darüssaade Dairesi, Şehzade Mektebi, padişah içinde yemek yapılan kuşhane mutfağı, Kadın Efendiler Dairesi ve hazine de haremde yer alırdı değerli öğrenciler. Peki arkadaşlar, saray görevlileri kimlerdi? Yani sarayda kimler görev yapardı? Bunun üzerinde şimdi duralım isterseniz. Sevgili öğrenciler, Osmanlı Devleti kendine has protokol kurallarıyla tarihe mal olmuş bir devlettir.
Bu büyük devlet yönetimde mutlak söz sahibi olan padişah olsa bile mütevazi bir sarayda protokol kuralları çerçevesinde yaşamıştır. Sarayın birun kısmında, neydi birun? Dış kısmı. Evet, birun kısmında padişaha, dolayısıyla devlete hizmet eden ve saray halkı denilen birçok görevli bulunmaktadır. Bu görevliler Saray-ı Hümayun'da ikamet etmezlerdi. İlmiye mensupları hacegan, eminler ve erbabı hizmet olarak üç gruba ayrılırlardı. Demek ki dış kısımda hacegan, eminler ve erbabı hizmet olarak üç gruba ayrılırlardı. Arkadaşlar, hacegan kısmı kimlerden müteşekkildi? Bakalım. Bir müneccimbaşı, iki hekimbaşı, üç padişah hocaları. Bunlara biz hacegan diyoruz. Peki müneccimbaşı ne iş yapar? Gelecekle ilgili tahminlerde bulunan kişidir. Yani bir nevi stratejist diyebiliriz günümüz için. İkinci olarak hekimbaşı bulunurdu hacegan biriminde. Bu da sarayda bulunan hekimlerin başıdır. Hekimbaşı. Yani doktorların başı. Üçüncüsü ise padişah hocalardır. Bunlar yüksek ilmiye rütbesiyle hizmet eden hocalardır. Peki Birun'daki diğer görevliler kimler? Biliyorsunuz üç gruba ayırmıştık. Hacegan, eminler ve erbabı hizmet. Şimdi eminlere bakalım. Eminler de üç kesimden oluşuyor. Bir, şehremini. Şehremini sarayın ihtiyaçlarına, kamu binalarının tamirat ve bakım işlerine bakan kişidir. İki, darphane emini. Darphane emini de para basımından sorumlu olan kişidir. Üçüncüsü ise matbahı amire eminidir. Matbahı amire emini ise sarayın mutfak işlerinden sorumlu olan kişidir. Bu üçüne de eminler adı veriliyor Birun'daki görevlilerden. Arkadaşlar, Birun'daki görevlilerden üçüncü grup ise erbabı hizmettir. Diğer adıyla erbabı hizmet, yani hizmet edenler. Birincisi, bunlardan birincisi emiri alemdir. Emiri alem saltanat sancaklarından sorumlu olan kişidir. İkinci kişi kapıcılar kethudasıdır. Kapıcılar kethudasının görevi de sarayın kapılarını bekleyen görevlilerin başı olmasıdır. Üçüncü kişi çeşnigir başıdır. Çeşnigir başı da sofra hizmetlerini gören kişinin başıdır, kişilerin başıdır. Bir diğer kişi ise bostancıdır. Bostancı ise sarayın bahçesi, bostanı ve sahillerinden sorumlu olan kişidir. Bir diğer görevli ise erbabı hizmetten ehli hireftir. Ehli hiref saray sanatkarlarıdır. Ve son olarak erbabı hizmetten çavuşbaşı var. Çavuşbaşı da Divan-ı Hümayun toplantılarında teşrifat hizmeti ve mübaşirlik yapan görevlilerin başına verilen isimdir değerli öğrenciler.
Değerli öğrencilerim, Birun'daki diğer görevliler ise Çakırcıbaşı, Şahincibaşı, Atmacabaşı, Müteferrikalar, Baltacılar, Peyikler, Solaklar, Mehterler ve Mehterbaşı, Sakalar ve Sakabaşı, Terziler, Aşçılar ve Mirahur idi. Evet, bunlar arkadaşlar Birun'daki görevlilerden olan kişilerdir. Değerli arkadaşlar, bir de Enderun var biliyorsunuz. Enderun'da da görevli kişiler var. Orada da görev yapan insanlar var. Enderun-u Hümayun bölümü adı verilir bu bölüme. Enderun-u Hümayun bölümünde hizmet edenlere de genel olarak Enderun halkı veya hademeleri adı verilirdi. Ne demek hademeleri? Enderun hademeleri, yani Enderun'a hizmet eden kişiler. Hadimden gelir çocuklar. Hadim hizmet eden demek. Demek ki Enderun'da çalışanlara Enderun halkı veya Enderun hademeleri adı verilirdi. Peki bunlar kimdir? Enderun'daki görevliler kimlerdir ve ne görev yaparlar? Birincisi has odabaşıdır. Has odabaşının görevi has odanın amiridir. İkincisi silahtar ağadır. Silahtar ağanın görevi padişahın silahlarından sorumlu olan kişi olmasıdır. Üçüncüsü çuhadar ağadır. Çuhadar ağanın görevi ise padişahın kaftan ve kürklerine bakan kişi olmasıdır. Bu görevle görevli kişidir Çuhadar ağa. Bir diğeri ise rikabdardır. Rikabdar ne iş yapar arkadaşlar? Padişahın çizme ve ayakkabılarından sorumlu kişiye de rikabdar denir. Bir diğer görevli kişi ise tülbent ağasıdır. Tülbent ağasının yaptığı görev ise padişahın sarıklarını ve çamaşırlarını muhafaza eden kişidir. Bir diğer görevli ise kapı ağasıdır. Kapı ağasının görevi ise sarayın genel sorumlusu olması ve sarayda padişahın mutlak vekili görevini görmesidir değerli öğrenciler. İşte bu saydıklarımız Enderun'daki görevlilerdir. Tekrar edersek has odabaşı, silahtar ağa, çuhadar ağa, rikaptar ağa, tülbent ağası ve kapı ağası. Bunlar Enderun'daki görevlilerdir. Biraz önce de görevlerini saydık. Arkadaşlar, Enderun'daki diğer görevliler ise Babus Saade kapısını muhafaza eden ak ağalar, acemiler ve devşirmelerdi. Bu saydıklarımız Enderun içindeki görevli kişiler.
Değerli öğrencilerim, padişahın evi olan Harem-i Hümayun bölümünün genel sorumlusu ise Darüssaade ağasıydı. Derece olarak Vezir-i Azam ve Şeyhülislam'dan sonra gelen Darüssaade ağasının en önemli görevi padişahın haremini korumaktı. Yani evini ve ailesini korumaktı. Ayrıca haremde bulunan görevlilerin terfi ve ceza işlemlerini padişaha arz eder ve tayinlerini yapardı. Haremeyn-i Şerifeyn vakıflarının sorumlusu Surre alaylarının da düzenleyicisiydi. Arkadaşlar, Surre alayları her yıl Mekke ve Medine'ye gönderilen yardımların oluşturduğu konvoya, alaya Surre alayları deniyor. Bunun da görevlisi idi arkadaşlar. Peki haremdeki görevlileri bir tanıyalım. Haremdeki görevliler kimlerdir? Bir, saray ağası. Saray ağası sarayın temizlik ve düzeninden sorumluydu arkadaşlar. İki, saray kethüdası. Saray kethüdası da saray kapısını bekleyen görevlileri idare ederdi. Üçüncüsü hazinedar ağa. Hazinedar ağa ise Harem-i Hümayun'un masrafları ile ilgilenirdi. Yani maddi parasal yöne bakardı arkadaşlar. Değerli öğrencilerim, haremde ayrıca iç oğlanları, diğer harem ağaları, kethüda ve imam görev yapmaktaydı. Divan-ı Hümayun, merkez teşkilatının en önemli kurumu olup Orhan Bey zamanında kuruldu. Devlet kurulu anlamına gelen Divan-ı Hümayun'da siyaset, hukuk, sosyal, ordu, ekonomi ile ilgili her türlü konular görüşülüp tartışılır ve padişahın onayı ile karara bağlanırdı. Divan toplantıları Topkapı Sarayı'nda Osmanlı Devleti'nin cihanşumul özelliğini ortaya koyan kubbe altı denilen salonda yapılırdı. Toplantı sonrası alınan kararlar sadece Osmanlı'yı değil, aynı zamanda bütün dünyayı ilgilendirirdi. Orhan Bey zamanından Fatih dönemine kadar divan toplantıları her gün yapılmaktaydı. Fatih ile birlikte toplantılar haftada 4 güne indirilmiştir. 17. yüzyılda divan toplantıları haftada 2 güne düştü. 18. yüzyılda ise Divan-ı Hümayun idari bir kurum olarak işlevini kaybetmeye başladı. Divan-ı Hümayun günümüzde Danıştay, Yargıtay, Anayasa Mahkemesi, Bakanlar Kurulu gibi kurumların görevlerini yerine getiren önemli bir kuruldu. Divanda alınan kararlar Osmanlı hukukuna göre kanun sayılırdı.
Divan-ı Hümayun, din ve millet ayrımı yapmaksızın hangi meslek grubundan olursa olsun herkese açıktı. Herhangi bir şekilde haksızlığa uğradığını düşünen ve mahalli kadılarca yanlış hüküm verildiğine inananlar davalarını divana getirebilirlerdi arkadaşlar. Ayrıca askeri sınıf ve vakıf mensuplarından şikayetçi olanlar için de divan her zaman açıktı değerli öğrencilerim. Peki Divan-ı Hümayun'da kimler görev yapardı ve görevleri neydi? Kısaca isimlerini şöyle bir görelim. 1. Vezir-i Azam, 2. Vezirler, 3. Kazaskerler, 4. Defterdarlar, 5. Nişancı, 6. Yeniçeri Ağası, 7. Kaptanı Derya. Peki bunların görevlerine kısaca şöyle bir bakalım arkadaşlar. Vezir-i Azam siyasi ve askeri konularda geniş yetkilere sahip olan bir kişiydi ve padişahın mutlak vekiliydi ve padişahın mührünü taşıyan kişiydi. Kim bu kişi? Vezir-i Azam. Vezirler ise sayıları dönem dönem değişen vezirler devlet işlerinde Vezir-i Azam'a yardımcı olurdu. Yani bir nevi Vezir-i Azam'ın yardımcılarıydı arkadaşlar. Kazaskerler ise Anadolu ve Rumeli kazaskerleri diye iki bölüme ayrılırdı. Osmanlı Yargı ve Eğitim Teşkilatı ile Taşra İdaresi'nden sorumluydular. Bir diğeri defterdarlardı. Anadolu ve Rumeli defterdarları diye ikiye ayrılır arkadaşlar. Osmanlı maliyesinden sorumluydu. Bir diğeri nişancı arkadaşlar. Padişahın tuğrasını çeker, tımar ve zeametlerin kayıtlarını tutar. Devletin iç ve dış yazışmalarını yapardı. Bunu yapan kişiye nişancı denirdi. Bir de Yeniçeri ağası katılırdı divana. Sadece vezir rütbesi olan ve vezir rütbesi alan Yeniçeri ağası askerin başı olarak toplantılara katılırdı. Ve son olarak 16. yüzyıldan itibaren donanma komutanı olarak divana katılan Kaptanı Derya'yı görüyoruz. Kaptanı Derya da 16. yüzyıldan itibaren katılmıştır. Ne olarak katılıyor? Donanma komutanı olarak bu toplantılara katılıyor. Değerli öğrencilerim, tarihi olaylar ele alınırken tarihi bilgiler kendi döneminin şartlarına göre değerlendirilmelidir. Dolayısıyla geçmişte yaşanan bir olayın bugünün bakış açısı ve değer yargılarıyla ele alınması doğru değildir. Tarihi belgeler yoruma muhtaçtır ve olayın yaşandığı dönemin ve toplumun ruhunu taşımaktadır. Dolayısıyla bu nedenle o ruha göre açıklama ve yorum yapılması gereklidir. Bundan dolayı değerli öğrencilerim, tarih derslerinizi incelerken, tarih derslerini öğrenirken bu hususu dikkate almanızı özellikle istiyorum. Yoksa yanlış yorumlayarak farklı kanaatlere ne yapabiliriz? Kapılabiliriz. Evet sevgili öğrencilerim, bugün 6. ünitemizin Osmanlı Merkez Teşkilatı ve Padişah konulu, Sultan konulu ilk konusuna, ilk ünitesine başlamış olduk. İlk bölümüne başlamış olduk. Burada Topkapı Sarayı, Topkapı Sarayı'nın bölümleri, Topkapı Sarayı'ndaki görevli kişileri ve Divan-ı Hümayun üzerinde durduk. Ve videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar beraber olmak dileğiyle hepinize sevgiler sunuyorum.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.